Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabına şöyle anlatıyordu. Yüce Allah şöyle bir benzetme yapıyor. Bir yol düşünün, dosdoğru bir yol. Her iki taraf boydan boya duvar. Her iki duvarda da yerlere kadar sarkmış asılı perdeleri bulunan açık kapılar var. Yolun başında bir uyarıcı yola girenlere şöyle bağırıyor. Ey insanlar! Şu doğru yola hep birlikte girin, ayrılmayın. Yolun ortasında başka uyarıcılar da bulunmakta ve kapıların perdesini açmaya çalışanları ikaz ediyor. Ne yapıyorsun? Açma orayı sakın. Eğer açarsan oraya düşer, yoldan çıkarsın diyorlar. Daha sonra Allah Resulü dostlarına bu tasviri şöyle izah eder. İşte bu yol İslam'dır. İki taraftaki duvarlar Allah'ın sınırları, açık kapılar ise onun yasaklarıdır. Yolun başındaki uyarıcı, Yüce Allah'ın kitabı, yolun ortasındaki davetçiler de Yaratan'ın her Müslümanın kalbine yerleştirdiği vaizdir.